Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte sosyal bilgiler sayesinde neler öğrendiğimizi işleyeceğiz. Sosyal bilgiler dersi öğrencileri toplumsal hayata hazırlayıp onların sosyal yönlerini geliştiren bir ders olmakla birlikte tarih, coğrafya, vatandaşlık konuda içeren bir derstir. Sosyal bilgiler dersi sayesinde haklarımızı, sorumluluklarımızı ve özgürlüklerimizi öğreniriz. Yaşadığımız coğrafyayı, çevremizi ve dünyamızı daha iyi tanırız. Geçmişimizi, tarihimizi, kültürümüzü öğreniriz. Vatanını, milletini seven ve bunların varlığı için çalışan bireyler oluruz. İşbirliği, dayanışma gibi toplumsal yaşam ögelerini öğreniriz. Toplumda çalışan ve üreten birer vatandaş olmayı öğreniriz. Toplum içinde daha sosyal ve uyumlu bireyler oluruz. Toplumda yer alan bireylerin farklılıklarını fark eder, onlarla birlikte yaşam kültürü oluştururuz. Demokrasiyi ayrıca yaşamımıza demokratik kurallar çerçevesinde sürdürmeyi de öğreniriz. Atatürk ilke ve inkılaplarını öğreniriz. Arkadaşlar, bunların yanı sıra sosyal bilgiler dersinin bize birçok katkısı vardır. Çevremizde uyum içerisinde yaşamayı öğreniriz, haklarımızı öğreniriz, sorumluluklarımızı öğreniriz. Bir vatandaş olarak hangi haklara sahibiz, bunları sosyal bilgiler dersinde öğreniriz. Evet. Sosyal bilgiler dersinde öğrendiklerimiz. Vatandaş, aynı toprak üzerinde yaşayan ve aynı devlete vatandaşlık bağı ile bağlı olan bireylere vatandaş denir. Peki etkin vatandaş kimdir? Vergisini düzenli olarak ödeyen, askerlik görevini yerine getiren kişiler, sorumluluk bilinciyle hareket eden insanlar, haklarını bilir ve gerektiğinde kullanan vatandaşlar, seçim zamanı geldiğinde oy kullanan vatandaşlarımız, kanunlara ve kurallara uyan vatandaşlarımız etkin vatandaştır. Etkin vatandaş ülke yönetimine katkı sağlar. Üretim yapar, ülke ekonomisine katkı sağlar.
Evet arkadaşlar, bununla ilgili test çözecek olursak, evet, üretim, dağıtım ve tüketim, sosyal bilgilerin ders üniteleri, İnsan, yerler ve çevreler, birey ve toplum. Kavram haritasında soru işareti ile gösterilen yere aşağıdakilerden hangisi yazılırsa yanlış olur? Kültür ve miras, etkin vatandaşlık, küresel bağlantılar, vücudumuzun organları. Evet, kültür ve miras, etkin vatandaşlık, küresel bağlantılar. Bunlar sosyal bilgiler dersinin konuları içerisinde yer alırken vücudumuzun organları biyoloji dersinin veyahut da fen dersinin konusudur. Sosyal bilgiler dersi eğitimi almış bir öğrenci, ülkemizde yetişen tarım ürünleri, demokratik yaşam tarzımız, hak ve sorumluluklarımız, ülkemizle birlikte dünyadaki diğer kültürler gibi özelliklerden hangisi ya da hangileri hakkında bilgi sahibi olabilir? Bir daha tekrar edelim. Ülkemizde yetişen tarım ürünleri. Evet. Buna bir artı koyalım. Bunu öğreniriz. Demokratik yaşam tarzımız, hak ve sorumluluklarımız. Bunu da öğreniriz. Ülkemizle birlikte dünyadaki diğer kültürler. Evet. Bu da sosyal bilgiler dersinin konusu içerisindedir. üç seçeneğimiz olduğuna göre cevabımız D şıkkıdır. Sosyal bilgiler eğitimi almış bir öğrenci aşağıdaki davranışların hangisini yapmaz? Kendi kültürüne sahip çıkmada kararlı olur. Evet. Bu sosyal bilgiler almış bir öğrencinin yapacağı bir davranıştır gençler. Başkalarının haklarını göz ardı eder. Evet, bu yanlış bir cümle arkadaşlar. Toplumdaki bireyler arasındaki farkları zenginlik olarak kabul eder. Evet, sosyal bilgiler ders almış bir öğrencimiz, bir bireyimiz bunu kabul eder. Yaşanılan toplumsal sorunlara karşı duyarlı davranır. Evet, doğru bir cümle. Cevabımız Bursa. Verdiği ödevle öğretmeninin sosyal bilgiler dersinin hangi konusunu öğrencilerine daha iyi kavratmayı amaçladığı söylenebilir. Hafta yapacağımız derse yöresel kıyafetleriniz ve oyunlarınız hakkında bilgi toplayarak geliniz. Bulabilirseniz kıyafetlerden örnek de getirebilirsiniz. Evet, yaşadığımız çevre ve kültürel özellikler. Evet, bu olabilir gençler.
Demokratik yaşam tarzıyla hak sorumluluklar. Hayır, bu yanlış. İnsana saygılı olmanın toplumsal ilişkilerdeki önemi yanlış. Çevremizdeki tarihi eserler ve doğal varlıklar. Hayır, cevabımız A şıkkı. Yaşadığımız çevre ve kültürel özellikler. Böyle bir durumla karşılaşıldığında sosyal bilgiler eğitimi almış bir birey aşağıdakilerden hangisini yapmalıdır? Yaşadığımız yerde bir haftadır çöpler toplanmıyor. Artık çöplerin kokusu evden hissediliyor. Çöpler yüzünden her tarafta sinek ve böcekler var. Evet, sosyal bilgiler dersi almış bir öğrencimiz ne yapması gerekir? Olay karşısında duyarsız davranmalıdır. Komşularının temizlemesini beklemelidir. Bu da yanlış arkadaşlar. Belediyeye dilekçe başvurmalıdır. Evet, dilekçe hakkımızı kullanabiliriz. Temizlik görevlerini yormamak için çöpleri kendi imkanları ile temizlemelidir. Hayır arkadaşlar, belediyeye bildirerek dilekçe ile başvurabiliriz. Evet, dersimiz burada bitti.